Kurban, yine Mina'da keseceğimiz kurban, Allah sevgisinin bütün sevgilerin üstüne tutulmasının ve Allah'ın dışında neye malik isek hepsinin Allah yolunda feda edilmesinin anlatımıdır. Safa ile Merve arasındaki koşuşturma, yani say, Allah'ın rahmetinin en büyük tecellilerinden biri olan anne sevgi ve şefkatini ifade eder. Ve bu sevgi ve şefkatin Hazreti Hacer validemiz hatırasında canlandırılmasıdır. Kabe'yi tavaf yaptınız ve bundan sonra da yapacaksınız. Kabe'yi tavaf bir taş yığınının etrafında dönmek değildir. Kabe'yi tavaf, yüce yaratıcıya yürekten bağlılığı, yalnızca ona yönelmeyi ve yalnızca onun huzurunda eğilmeyi anlatır. Bir kimsenin veya topluluğun kendini ayrıcalıklı ve üstün görmesi, bencillik ve çıkarcılık İslam kardeşliğinin en büyük engelidir. Biz hacda bunu gördük ve bunu yaşadık. Bunun için de hac ibadeti insandaki, kişideki benlik ve bencillik duygusunu, gururu ve kibiri törpüleyen fiili sahnelerle doludur. Bunun temsili görünümü en güzel şekilde burada, yani Arafat'ta kendini gösterir. İşte burada hepimiz, hep birlikte adeta kefene bürünmüş vaziyette bir tarağın dişleri gibi eşit olmanın bilincini fiili olarak yaşıyoruz. Hatta size bir şey söyleyeyim, bu eşitlikten de öte gerçek bir kardeşliktir. Peygamber Efendimiz sizden biri kendisi için istediğini kardeşi için istemedikçe gerçek imana eremez buyurmuştur. Biz burada bu hadisin manasını daha iyi anlıyoruz. Hac ibadeti ruhta devrim meydana getirebilecek nitelikte bir ibadetidir. Onun için de insanların hayatı hac öncesi ve hac sonrası diye genelde ikiye ayrılır. İnşallah bizim hacdan sonraki hayatımız yeni bir safha, yeni bir ışık, yeni bir açılım olacak. Değerli kardeşlerim, İslami literatürde haccı mebrur tabiri yaygın olarak kullanılır. Haccı mebrur demek, Allah'ın rızasına uygun şekilde yapılan ve makbul olduğunu umduğumuz hac demektir.
Haccı mebrur, zihnen, kalben, fikren, yanlış duygu, düşünce ve günahlardan arınma, temizlenme ve kurtulmayı ifade eder. Şunu iyi bilin ki bir kimsenin hacdan sonraki hayatının iyi olması, artık hayatında yeni bir sayfanın açılması haccının da mebrur olduğunun alametidir. Onun için de hac bizlerin manevi dünyasında yeni bir pencere açmalıdır. Bizi görenler hacca özenmeli, Müslümanlığın güzelliklerini daha iyi anlamalıdır. Hac, takvayı kuşanmaktır. Takva, manevi hayatın azığıdır. Hac, tüm dünyevi kayıtları ve kaygıları bir kenara bırakıp, her şeyi arkasına atarak, kefen misali bir giysi içerisinde Yüce Rabbimizin huzurunda olmanın zevkine varabilmektir. Değerli kardeşlerim, bu vesileyle birkaç cümlede Medine ziyaretine değinmek istiyorum. Bir kısmınız Medine'ye gittiniz, bir kısmınız gideceksiniz. Hacca giden Müslümanların Medine-i Münevvere'yi ziyaretleri çok anlamlıdır. Medine bir özlemdir. Medine'ye duyulan özlemin altında yatan Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme duyulan bağlılık ve sevgidir. Onun getirdiği değerlere duyulan hasrettir. Fakirlerin, kimsesizlerin, yoksulların, dulların, yetimlerin hiçbir zaman geri çevrilmediği makama, yani peygamberlik makamına Hazreti Peygamber'e duyulan hasrettir. İnsana verilen değere, gönülleri doyuran hikmet kapısına duyulan bir arzudur. Peygamber sevgisi bambaşka bir sevgidir. Bu sevgi imanla yoğrulan bir sevgi olduğu için katıksızdır, şaibesizdir, duru ve saftır, berraktır. Bu sevgide dünya menfaatinin hiç yeri yoktur. Yüce milletimizin Hazreti Peygamber sevgisi ise ayrı başka bir özellik taşır. Apayrı mümtaz bir özellik taşır.
Değerli kardeşlerim, Peygamberimize, sevgili Peygamberimize duyulan sevginin en güzel örneklerini Peygamberimizi dünya gözüyle gören, onu dinleyen, onunla beraber olan ve onu tanıma şerefine nail olan sahabede görmekteyiz. Sahabe-i kiram Allah Resulü'nü candan sevmişti. Hazreti Peygamber onlara dünyalık bir şey vaat etmedi. Çünkü Peygamber Efendimiz, sevgili Peygamberimiz beraberinde hazineler taşımıyordu ve saraylarda oturmuyordu. Tam tersine o dönemde onu sevmek, ona bağlanmak birçok sıkıntı ve eziyete katlanmayı göze almak demekti. Sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz'e biat ederken çok sıkıntılı bir hayatın kendilerini beklediğini biliyordu. Sayı itibariyle çok az ve güçsüz idiler. Bütün bunlara rağmen onlar Hazreti Peygamber'i katıksız bir sevgiyle sevdiler. Onunla birlikte cihat ettiler. Onunla birlikte İslam ümmetini oluşturmanın ilk adımlarını attılar. Bu sebeple bu topraklarda bu hatıraları içten yaşayalım. Hazreti Peygamber'i ve onun mescidini ziyaret de sıradan bir ziyaret değildir. Bu ziyaret esnasında bu tarihi, bu hatıraları tek tek yaşayalım. Değerli kardeşlerim, Arafat'ta mekan mukaddes, zaman çok kıymetli. Bunun için kendimizi dinlemek, kendimizi tanımak, Rabbimizle buluşmak için, Rabbimize yönelmek için çok sayılı, sınırlı dakikalarımız var. Bu sebeple sözlerimi fazla uzatmadan ve siz de zamanlarınızı fazla heba etmeden hepimiz kendimize dönelim. Rabbimizle, Yüce Yaratanımızla baş başa kalmaya, onun huzurundaki dakikalarımızı, bu güzel mekandaki dakikalarımızın kıymetini bilmeye çalışalım. Sözlerden ziyade gönlün, ihlasın ve samimiyetin ön plana çıktığı paha biçilmez bu mübarek dakikalarımızın kıymetini bilelim. Haccın hayatımızda yeni bir dönüm noktası olmasını diliyorum.
Cenab-ı Hakk'ın bundan böyle hem maddi hem manevi planda İslam'ın hizmetinde bir nefer olarak çalışmayı bize nasip etmesini niyaz ediyorum. İnşallah Teala burada nail olacağımız af ve mağfiretten sonra manen bizi kirletecek günahlardan uzak durma azim ve gayreti içinde oluruz. Bu niyazla, bu duygu ve düşüncelerle günümüzün hepimiz için, Müslümanlar için, İslam alemi için hayırlı ve mübarek olmasını, haccımızın mebrur olmasını Yüce Mevlamızdan niyaz ediyorum. Ayrı ayrı sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.